Herkese selam. Game of Thrones'tan yaklaşık olarak 100 yıl öncesini konu alacak A Knight of the Seven Kingdoms yani 7 Krallık Şövalyesi'nden ilk fragman yayınlandı. Dizi bize göre 19 Ocak'ta yayınlanmaya başlayacak ve toplamda 6 bölümden oluşacak. Bildiğimiz kadarıyla her bölüm yaklaşık olarak 30 dakika. Ayrıca dizinin ikinci ve üçüncü sezonu önümüzdeki ilkbaharda arka arkaya çekilecek. Zaten bence mantıklı da olan bu çünkü ana karakterlerimizden biri oldukça küçük. Oyuncu çok büyümeden şu kitaptaki 3 kısa hikayeyi hızlıca uyarlamak istiyorlar. Çok da haklılar. Dizi tam olarak şu an elimde görmüş olduğunuz bu kitaptan uyarlanıyor. Bu kitabın içerisinde 3 tane kısa hikaye var George R. R. Martin'in yazmış olduğu. Eğer ki Game of Thrones'un son sezonundan sonra, House of the Dragon'ın son sezonundan sonra bu evrene karşı bir böyle uzaklaştıysanız hemen gelin. Çünkü işler çok farklı olacak. Birincisi Westeros'un daha farklı bir dönemindeyiz. İkincisi ana karakterimiz Duncan bildiğimiz herhangi bir haneye mensup değil. Dolayısıyla onu böyle small folk'tan sayabiliriz. Yani küçük halktan sayabiliriz. Ve bence Westeros'ta bu tarz hikayelere açız. Yani evet, büyük hanedanları çok seviyoruz ama böyle karakterlere de onların peşinden gelen büyük hikayelere bence ihtiyacımız var. Bu dizinin House of the Dragon'a kıyasla en büyük artısı şu kitabın içerisindeki kısa hikayelerin tamamının bir karakter gözünden yazılmış olması. House of the Dragon'ın uyarlanmış olduğu Fire and Blood kitabı daha dedikodular, daha hanede neler olmuş, daha tarihsel bilgi olarak aktarılıyordu. Burada ise tamamıyla taht oyunları serisinde gördüğümüz anlatım var. Bence dizinin en büyük artısı bu. Diziyle ilgili detaylara geçmeden önce gelin bir fragmanı izleyelim. Hem fragmanı yorumlayalım. Çünkü bence fragman muazzam gözüküyor. Bir de birlikte izleyelim istiyorum. Hadi bakalım.
I was squire to Sir Arlan of Pennytree since I was a boy.
Çok iyi casting bu arada Duncan için.
He charged me to be a good knight, to defend the weak and the innocent, and I swore that I would.
Are you Baelor Targaryen?
Baelor'u severiz.
No.
Then would you move the fuck out of the way?
Yeah, sorry.
Fuck out of the way.
What's your name?
Sir Duncan the Tall.
Never heard of him.
You know every knight in the Seven Kingdoms then?
The good ones.
Yani çocuk Red Keep'te yaşıyor.
If you could bring me to Ashford, I could squire for you, sir.
Bir zahmet.
Rob me and I'll hunt you down with dogs.
You don't have dogs!
I'll get some.
Where?
Ve Woof. Yeni Targaryen sicilimiz güzel oldu düzeltmelere.
Stable boy, my lord. Not clever enough.
Geldi manyak.
I know I'm just a hedge knight, but sometimes I think I could be more.
Pis herif ya.
Why do you treat these royal lapdogs like they're your betters?
They are my betters. These men have a name and training.
O turnuva sahneleri muhteşem gözüküyor. Aşırı heyecanlıyım.
I have no chance.
Falling star brings luck to those who see it.
So the luck is ours alone?
Abi umarım yanındadır ya.
I need to fight honorably.
Ortam çok güzel gözüküyor.
But sometimes I think I buried my courage alongside the old man.
And in every man there are many men. So be brave. Be just.
Of, of.
Be tall.
Manyak iyi gözüküyor turnuva sahneleri. Woo, let's go. Fragmanda konuşacak o kadar fazla sahne var ki ben genel olarak spoiler vermemeye dikkat edeceğim seriden. En azından olaylardan. Ama nasıl tutayım kendimi? Muhteşem gözüküyor. Şimdi hikayeyi hiç bilmeyenler için aslında fragmanın başında zaten Dunk'ın kendini tanıtıyor. Nereden geldiğini az çok anlatıyor ve nasıl bu turnuvaya düştüğünü gösteriyor. Biraz daha detaya inmek ve fragmanı incelemek gerekirse olay şöyle gerçekleşiyor. Fragmanın en başında Duncan'ı biz yaşlı bir adamı kucağında taşırken ve sonrasında da gömerken görüyoruz. Bu kişi kendisinde bahsettiği gibi Sir Alan. Sir Alan bizim gezgin şövalye dediğimiz şövalyelerden biri. Yani bu şövalyelerin kendine ait bir hanedanı olmaz ve Westeros'un her tarafını, yedi krallığın tamamını gezerek turnuvalara katılırlar, paralarını kazanırlar, bazen hanedanlıklar için savaşırlar gibi gibi. Hatta yanlış hatırlamıyorsam daha öncesinde Sir Alan Dorne'da bu Vulture King dediğimiz bir dönem Dorne'lara gerçekten bela olan, hatta Westeros'a neredeyse bela olacak düzeydeki adamla ve onun grubuyla savaşıyor. Dorne'ların yanında duruyor gibi gibi. Yani aslında gezgin şövalyeyi bu şekilde hayal edebilirsiniz. Duncan da normalde Flea Bottom'da doğmuş. Annesi babasının kim olduğu belli olmayan bir çocuk. Sir Alan Duncan'ı yanına alıyor. Çünkü Duncan aynı Sir Alan gibi bir gezgin şövalye olmak istiyor. Yani aslında gezgin tam olarak değil ama şövalye olmak istiyor. Bizim dizide izleyeceğimiz hikaye Duncan'ın Sir Alan'ın ölümüyle birlikte onun zırhını, kılıcını ve atlarını alarak muhtemelen 6 bölüm boyunca doya doya izleyeceğimiz Ashford turnuvasına gidiyor. Şimdi kafamız karışmadan nasıl ilerleyeceğiz ben de bilmiyorum. Çünkü çok fazla karakter var, çok fazla olay var. Bir yandan spoiler vermemeye çalışacağım ama öncelikle şununla başlayalım. Dizinin olduğu tarih Aegon'un fethinden sonra 209. Yani bu da yaklaşık olarak House of Dragon'dan 60-70 yıl sonra, Game of Thrones'tan da 80 yıl öncesine tekabül ediyor diyebiliriz. Ayrıca Blackfyre isyanını birçok kişi bu evrende çok seviyor biliyorum. Ondan da sonrası. Yani tam böyle bir aradayız. Şu anda ne olacağımız belli değil. <laughs> Ortaya atıldık. Duncan'ın Ashford'a doğru yola çıktığı zaman diliminde Demir Taht'ta 1. Aerys Targaryen oturuyor. Ama bizim için bu dizide önemli olan Aerys değil. Bizim için önemli olan Maekar, Aeron, Baelor, Daeron ve Aegon Targaryen. Yine Targaryen sülalesinin ortasındayız aslında. Zaten ana karakterlerimizden biri de Targaryen hanesinin oldukça önemli isimlerinden biri. En azından gelecekte. Fragmandaki şu sahneyi de çok beğendim. Duncan kendini tanıtırken, bir nevi işte ustasını tanıtırken çok kısa onun kılıçla böyle belirli hareketler yaptığını gördük. Burası önemli çünkü Duncan evet Sir Alan'ın kıyafetlerini alıyor, zırhını alıyor, kılıcını alıyor, atlarını alıyor ama Duncan'ın boyu çok uzun. Zaten Duncan'ın diğer bir adı da Duncan the Tall. İnanılmaz uzun bir adam. Dolayısıyla Sir Alan gibi ondan çok daha kısa ve cılız bir adamın eşyaları aslında Duncan'a uygun değil. Yine fragmanda Duncan'ın bir yaver tarafından giydirildiğini gördük turnuva öncesinde ve anladığım kadarıyla üstündeki kıyafetler tam oturuyor. Yani bu da demek oluyor ki aslında kitabın başında da bizim okuduğumuz Sir Alan'ın bazı eşyalarını ve bir atını satarak kendine özel kıyafet yaptıracak. Bu kıyafeti kimden yaptıracak? Oraya da geleceğiz. Turnuvaya geçmeden hemen önce Duncan'la Egg'in karşılaşmasına ve tanışmasına şahit olacağız ki fragmanda da buna yer vermişler. Duncan turnuva yerine, yani Ashford'a bir günlük mesafe kala bir handa dinleniyor, yemek yiyor. Çünkü cebinde parası var az buçuk. Bir şeyler içmek için bir hana gidiyor ve bu handayken de atlarını beslemesi, onlara bakması için de oradaki bir yaver çocukla tanışıyor. Bu yaver çocuk da bizim için Egg. Eğer Egg karakteri gerçekte kim öğrenmek istemiyorsanız ve tüm bu büyüyü diziye saklamak istiyorsanız şu anda bu videoyu bence kapatın. Çünkü bu videoya Egg'in aslında 5. Aegon olduğunu söylemeden devam etmem imkansız. Egg'in de kafasının kazılı olmasının ve hiçbir saçının, tek bir saç telinin bile gözükmemesinin en büyük sebebi de elbette ki onun bu Targaryen kimliğini saklamak üzerine. Burada da başka bir hikaye var. Çünkü o dönemki Targaryen hanesine baktığınızda tahta varis olan o kadar fazla isim var ki. Yani o sıra o kadar uzun ki normalde bizim Egg'e, yani 5. Aegon'a geleceği düşünülmüyor. Gelecek olsa bile önünde inanılmaz bir sıra var. Dolayısıyla çok fazla önemsenen bir çocuk değil. Hatta babası Maekar öncesinde Egg'i o dönem turnuvalarda dövüşen abisi Daeron'a yaverlik yapması için gönderiyor ve bunun gizli olmasını istiyor. Fakat Egg abisi Daeron'a yaverlik yapmak istemiyor. Zaten abisi de aslında bu turnuvaları ve Egg'i çok önemsemiyor. Egg ve Duncan tanıştıktan sonra fragmandaki şu sahneye bayıldım. Bunlar bir tane ateşin etrafındalar ve Duncan diyor ki işte ben bir şövalyeyim ki gerçekten aslında resmi bir şövalye değil Duncan. Evet, Sir Alan bir şövalyeydi fakat kendisi resmi bir şövalye değil. Peki turnuvaya nasıl katılacak? Çünkü bu turnuvalara normalde resmi şövalyeler ancak katılabiliyor. Bunun için de Duncan yalan söylüyor. Bu fragmanda gördüğümüz iğrenç bardağa tüküren herif muhtemelen Plummer. Duncan Plummer'la birlikte konuşuyor. Plummer hatta Duncan'dan ona kefil olması için birilerini istiyor. Fragmanda tam koymamışlar. Belki oraları daha değiştirirler, farklı işleyebilirler bilmiyorum ama Duncan normalde Sir Alan'ın kendisini şövalye yaptığına dair yalan söylüyor. Buradaki kefil artık kim olacak, ne olacak bunları diziye saklıyorum. Zaten dizinin bölümleri yayınlandığında hem tepki hem de inceleme mutlaka kanala gelecek. O yüzden bunları daha detaylı konuşuruz. Bu ateş başındaki sahneye geri dönmek istiyorum. Orada Duncan bir şövalye olduğunu söylediğinde Egg ben seni tanımıyorum diyor. Duncan da sanki bütün yedi krallıktaki şövalyeleri tanıyor musun? En iyilerini tanıyor musun diyor. Aegon da buna karşılık olarak evet ben en iyilerini tanırım diyor. Ve gerçekten de öyle. Her ne kadar bu çocuk varis sırasının bilmem kaçıncısı olsa da o dönemde sonuçta Targaryen hanesinin bir üyesi, yani bir prens. Artı olarak Red Keep'te yaşıyor. Yani oradaki kral muhafızlarını düşündüğümüzde en iyi şövalyeleri tanıdığını söyleyebiliriz. Üstelik yaşına rağmen belki de Duncan'dan daha fazla turnuva görmüş olabilir. Fragmanda benim diğer bir beğendiğim şey kesinlikle Baratheon hanedanıydı. Yani o Lyonel Baratheon'u gördüğümüz sahnede geyik boynuzlarıyla olan tacı muhteşem gözüküyordu. Hem turnuva içerisinde hem turnuva dışında. Şimdi Baratheon'ları biz bu zamana kadar biraz böyle hört hört gördük. Lyonel yine öyle bir karakter ama biraz daha komik, eğlenceli bir karakter. Keyfine düşkün bir karakter. Bu hanedandan da böyle bir karakter görecek olmak beni heyecanlandırıyor. Ve kostüm tasarımları gerçekten muazzam olmuş. Yani evet, Game of Thrones'ta da gördük, House of the Dragon'da da birçok kostüm çok iyiydi ama ben özellikle bu turnuva işinin altından nasıl kalkacaklar çok merak ediyordum ve gördüğümüz kadarıyla muazzam duruyor. Zaten bu dizinin de en böyle peak noktası diyebileceğimiz, en yüksek noktası, en çıldıracağımız ve neler yaşanıyor şu anda diyeceğimiz noktası turnuva sahneleri. Çünkü ortada sadece düzgün bir turnuva yok. Ortada çok başka bir olay dönecek ve bu olayın, hatta dizinin belki de kötü karakteri diyebileceğimiz kişisi de asla şaşmaz bir Targaryen üyesi. Fragmanda da bolca gördüğümüz ve tam bir şerefsiz gibi duran Aeron Targaryen. Burada Targaryenlara bir parantez açmak istiyorum. Çünkü sonunda Targaryen sicilinin, yani armasının değiştiğini gördük. Çok ufak bir değişiklik ama eminim ki George R. R. Martin şu an keyiften ölüyordur evinde. Bu değişiklik tabii ki Targaryen armasındaki ejderhanın 4 ayak değil 2 ayak sahibi olması. George R. R. Martin herhalde House of the Dragon yayınlandığından beri dizinin en çok bu noktasına sövmüştür. <laughs> Yazdığı bloglarda sürekli benim işte Targaryen armamda 2 tane ayak var ejderhanın. Zaten ejderhaların 2 ayakları olur. Sürekli bu şekilde söylüyor. Bu dizide belli ki istediğini sonunda almış ve biz Targaryen armasının ejderhasını 2 ayaklı olarak görüyoruz. Bence daha hoş duruyor. Yani daha sade duruyor. Zaten o kadar fazla kafası var ki ejderhanın armada. 4 ayak olunca çok kalabalık duruyordu arma. Bence şu an çok daha iyi duruyor. Arma demişken biz Duncan'ın armasını da gördük fragmanda. Şimdi gezgin şövalyelerin elbette ki bir hanedanı olmadığı için onların armalarını taşımıyorlar. Kendilerine özgü bir şey olması lazım ve Duncan da elbette ki Sir Alan'ın armasını maalesef ki taşıyamaz. Kendine bir arma yaptırması gerekiyor. Kendine bir simge seçmesi gerekiyor. Bunun da ne olduğunu ve nasıl ortaya çıktığını fragmanda bize zaten vermişler. Dikkat ederseniz biz fragmanda Duncan'la Egg'i çimenlere uzanmış bir ağacın gölgesinde resmen gece olmasına rağmen gökyüzüne bakarken görüyoruz ve Egg bir yıldız kaydığında şansın onların tarafında olduğunu, daha doğrusu bir kayan yıldız gören birinin şanslı olacağını söylüyor ve Duncan da bundan yola çıkarak kendi armasını kayan bir yıldız eşiğinde yeşil bir ağaç olarak seçiyor. Buradaki ağacın şöyle bir temsili de var. Yanlış hatırlamıyorsam Sir Alan manzaraları çok seven ve doğa manzaralarını çok seven biriymiş. Dolayısıyla böyle biraz ona selam çakar nitelikte de o ağacı koyduruyor armasına. Fragmanda bir kadın karakter görüyoruz. Hatta Duncan'la böyle bakışıp gülüşüyorlar. Bu karakter Tansel isimli bir karakter ve Duncan'ın bir nevi sevgilisi denir mi doğru mu bilmiyorum ama George R. R. Martin yanlış hatırlamıyorsam bu kısa hikayelerin devam edeceğini ve Duncan'ın hikayesinde Tansel'ın önemli bir yere sahip olacağını söylemişti. Bazı kaynaklarda da Duncan'la Tansel'ın bir oğlu ya da kızı olduğu geçiyor. Dolayısıyla sevgilisi demek doğru olabilir bu noktada, bilmiyorum. Kendisi bir kuklacı. Ya orada zaten bir ejderha kuklası gördük. Dönem olarak dizide artık ejderhalar olmadığı için bu şekilde kuklalarla insanları eğlendiriyorlar. Bu kuklacılardan biri de bizim Tansel isimli karakterimiz. Olay zaten birazcık Tansel'la bağlantılı çünkü fragmanda çok vermemişler ama turnuva ve eğlenceler devam ederken bir gece çok içen Aeron Targaryen Tansel'a saldırıyor ve Duncan da Tansel'ı kurtarmak için Aeron'la karşı karşıya geliyor ki biliyorsunuz ki herhangi bir şekilde bir prense karşı gelmek, ona vurmak, lafını ikiletmek aslında ölüm sebebi. Fakat Duncan burada ölüme çarptırılmıyor. Turnuva ile ilgili olaylar oluyor. Bence onlar çok keyifli. Ki fragmanda da Duncan dahil 7 kişinin diğer 7 kişiyle çarpıştığı bir an vardı. Buralar oldukça önemli. Yani o 7 kişi tam olarak kim, kimlerdir ben hiçbir şey söylemiyorum. Bunlar dizi çıktığında konuşuruz. Ama şunu söyleyeyim. Bu dönem öyle bir dönem ki House of the Dragon kadar olmasa da küçük bir Targaryen iç savaşına da tanıklık edeceğiz. Bu dizinin elbette ki bir hatta birden fazla Game of Thrones bağlantısı var. Bunlardan en büyüğü ana karakterimiz Egg'in yani Aegon'un Game of Thrones'un çok tanıdık yüzlerinden biri olan Üstad Aemon'un kardeşi olması. Dizide Aemon'u görür müyüz bilmiyorum. Çünkü dizide bu olaylar yaşanırken yani turnuva gerçekleşirken Aemon Hisar'da üstad olmak için eğitim alıyor. Dolayısıyla Ashford'un içerisinde sınırlarında değil ve ben ilk sezonun çok fazla Ashford dışına çıkacağını düşünmüyorum. Ki çıkarsa zaten bir noktada bence hazır Game of Thrones'ta bize böyle bir Brandon Rivers vermişlerken belki bu dizide de ona dair bir şeyler verebilirler. Neden? Hem dönem olarak çok uygun hem de Targaryenlar için aslında kötü bir dönem. Neden kötü bir dönem? Bir Blackfyre isyanı atlatıldı. Bunun hemen sonrasında da Büyük Bahar Hastalığı adı altında birçok Targaryen'ı biz kaybediyoruz. Zaten Aegon'un yani Egg'in tahta varisi olmak için o sıranın azalması, tahta geçebilmesinin en büyük sebebi bu büyük bahar hastalığı diyebiliriz. Bununla ilgili detayları belki Brandon Rivers'la birlikte verebilirler. Neden olmasın? Game of Thrones'ta birden fazla bağlantısı var dedim. Eminim dizi çıktığında çok daha fazla bağlantısı olacaktır ama yanlış hatırlamıyorsam 4. sezonda Joffrey bu şövalyelerin olduğu kitabı karıştırıyordu. Hatta Jaime ile biraz orada dalga geçiyordu. Tam orada Sir Duncan the Tall hakkında yazılmış 4 sayfadan bahsediyor. 4 sayfa bir şövalye için çok büyük ki Duncan sadece öylesine bir şövalye değil, aynı zamanda ileride kral muhafızların başında olacak ve Egg'le de yani Aegon'la da 5. Aegon'la da oldukça yakın bir ilişkisi var.
Sir Duncan the Tall. <laughs> 4 pages for Sir Duncan. He must have been quite a man.
So they say.
Ben dizi için bayağı heyecanlandım. Bir kere dizi muazzam gözüküyor. Tonlamaları, o turnuva sahneleri beni inanılmaz heyecanlandırdı. Madem bu kadar iyi turnuva sahnesi çekebiliyorsunuz, bir Robert'ın isyanı neden gelmesin? Videonun başında da dediğim gibi yani Duncan gibi karakterlere bence ihtiyacımız var. Onların hikayelerine bu evrende ihtiyacımız var. Ki George R. R. Martin'in yazmış olduğu, kullanabilecekleri o kadar fazla yan karakter var ki bu şekilde. Her ne kadar gönlümden bir Lannister dizisi, bir filmi geçse de muhtemelen yakın tarihte böyle bir şey alamayacağız. HBO Targaryenları seviyor. George R. R. Martin Targaryenları seviyor. Bence bu kısa hikayelerin seçilmiş olmasının en büyük sebebi de Targaryen hanesi için öyle bir dönem ki her şey çok yanlış gidiyor ve olabilecek en kötü şekilde ilerliyor. HBO şimdilik her yıl bir sezon yayınlama derdinde. Zaten ikinci ve üçüncü sezonda bu yüzden biraz hızlı çekilecektir. Bakalım Ocak ayı bir an önce gelsin. Sizler fragmanı nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Beğendiğiniz detaylar nelerdi? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Arada bir Dorne bayraklarını, armalarını gördük arkada sallanırken. O da küçük bir detay olarak kalsın burada. Siz dizi için heyecanlı mısınız? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca abone olmayı da unutmayın ki Ocak ayında konuşalım diziyi burada oturup. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.